Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin babası İlhan Demirci ile birlikte paylaştığı özel bir fotoğrafını, özel bir görüntüsünü sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun bu özel ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, en güzel anılarını bir araya toplayıp yeni videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Her zaman her haliyle çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncularımızdan biri olan Yemin dizisinin setinden ayrılıp yeni dizilere, yeni projelere hazırlık yapan yakışıklı oyuncumuzun yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.